Kahramanmaraş'ta gerçekleşen korkunç depremin ardından tüm hayatını kaybeden ve yaralanan insanların ailelerine, sevdiklerine ve tüm şehir halkına en derin taziye ve başsağlığı dileklerimizi sunuyoruz. Bu zor anıda yanlarında olduğumuzu hissettirmek isteriz ve onların yasını paylaştığımızı ifade etmek isteriz. Depremin sonucunda hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı, yaralananlara da acil şifalar dileriz. Deprem Özel Video Serisinin 5. videosunu izliyorsunuz. Deprem olduğu günden itibaren çalışmalara başladım ve bu video serisini hazırladım. Bana destek olmak için EÇS TV'ye abone olun. Şimdiki videomuz Japonların çözemediğimiz deprem sırrını size açıklayacağız. İşte Japonların çözemediğimiz deprem sırrı. Japonya, yer sarsıntılarının yoğun olduğu bir bölgede bulunuyor ve deprem güvenliği için çok sayıda önlem almıştır. Japonya'da yapılan binalar genellikle deprem güvenliğine öncelik verilen ve deprem yapısı teknolojisi kullanılarak inşa edilen yapılarıdır. Bunlar, deprem sırasında hareket etme kapasitesine sahip, esnek yapılar olarak dizayn edilir ve yapılar arasında yer hareketleri arasındaki boşlukları doldurmak için sismik absorberler kullanılır. Japonya'da yapılan binalar ayrıca yer sarsıntılarının etkilerini azaltmak için sismik aktivite ve deprem hareketleri hakkında veri toplamak için birçok sismik sensör bulunur. Bu veriler, gelecekteki depremlerin etkilerini tahmin etmek ve bu etkileri azaltmak için kullanılır. Ayrıca, Japonya'da yapı denetim standartları da çok sıkıdır ve yapıların deprem güvenliği için düzenli olarak denetlenir. Bu nedenle, Japonya'da yapılan binalar genellikle büyük depremlerde yıkılmaz ve insanların güvenliği için tasarlandıklarından emin olunabilir. Ve Japonya'da yerin en az 350 kilometre altında depremler oluşuyor, bu yüzden yıkıcılığı bir nebze de olsa yıkılma biraz az oluyor. Yakınlarda Japonya'da bir deprem oldu, 9.2'lik şiddetindeydi. Türkiye'de aynı şiddetteki deprem olsa en az 15 il etkilenirdi. Fakat Japonya'da böyle bir depremde 2 kişi öldü. Bunlardan biri deprem olurken kalp krizi geçirdi. Çok kötü bir şey, umarım kimseye olmaz. Diğeri de deprem anında balkondan düşerek vefat etmiş. Aslında sıfır can kaybı olmuş diyebiliriz. Bugün benim doğum günüm, bana destek olmak için abone olun ve like atın. Doğum günümde bile çalışıp size en doğru bilgiyi verdim. Abone olun ve like atın.
Evin altından fay geçiyor mu diye soran bir kişi açıklamada vereceğim linkle nerede yaşıyorsanız oraya basın ve evinizin haritada yerini bulun ve evinizin yakınından veya altından geçen hatları öğrenebilirsiniz. Açıklamada vereceğim diğer linklerle depremden doğru ve son dakika bilgilerini alabilirsiniz. EÇS TV'ye abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.